Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. <clears throat> Keramatül veliyyi bidar dünya leha kevnun fehum ehlun nevali. Cuma günü en son bu beyt okumuş. Bu beyt ile ilgili geniş malumat vermek zorunda kaldığımızdan dolayı ibareyi okumadan konuyu bitirmiştik. Uzun uzadıya anlatmıştık. Velilerin kerametinin hak olduğunu ayetle, hadis-i şerifle, Peygamber Efendimizin ve sahabe-i kiramın örnekleriyle beraber kerametleri ne olduğunu anlatmıştık. Mutlak keramet diye bir şey yoktur diyen kimse dinden çıkar, kafir olur demiştik. Çünkü Süleyman Aleyhisselam'ın vezirlerinden Asaf İbni Berkiya'nın Belkıs'ın tahtını getirdiğini ve bunun keramet olduğunu, ayetle sabit olduğunu, bunu inkar edenin de küfre gireceğini söylemiştik. Mutlak keramet yok deyince onu da inkar ediyordu ve kafir oluyordu. Sahabe-i kiramdan Hazreti Ömer Efendimizin kerametleri, Halid bin Velid radıyallahu anh'ın zehiri besmele çekerek içip de hiçbir şeyin olmaması, bunları tek tek geçen cuma günü derste anlatmıştık. Şimdi beyte geliyoruz. Keramatül veliyyi, velilerin kerametleri nerede? Bidar dünya, dünya hayatında Allah dostlarının kerametleri leha onlar için vardır. Kevnün, subut ve tahakkuk, meydana geliş, oluş vardır. Fehüm o Allah dostları ehlün nevali, bahşiş ehlidirler. Allah-u Teala Hazretlerine yakın olan insanlar Mevla'nın ikramına nail olurlar. Nitekim Cumhurbaşkanına, başbakana veya zengin bir adama yakın olan bir kimse onun maddi olarak bahşişlerinden istifade eder, ikramından istifade eder. Siz zengin bir insana ne kadar yakın olursanız o kadar sizi yanına çağırır ve ikramlarından size menfaat sağlamaya gayret eder. İkram eder, size ikramda bulunur, bahşişlerle, bir takım iltifatlarla, maddi manevi zenginliklerle beraber sizi mutlu etmeye çalışır. Niye? Sevdiğinden dolayı. Teşbihte hata olmaz. Mevla Teala Hazretleri de dostlarına ne yapıyor? İkramda bulunuyor. Onlara hiç kimselere vermediği şeyleri onlara veriyor. Çünkü onlar peygamberlerin manevi ilminin varisleridir. Dolayısıyla onlara da peygamberlere ikram etmiş olduğu şeyi peygambere tabi olduklarından dolayı tebaiyet yoluyla onlara da bir takım ikramlarda bulunuyor Allah-u Teala Hazretleri. Zenginlik misalinde olduğu gibi bir köleyi düşünün. Padişahın evinde kölelik yapıyor, hizmetçilik yapıyor veya bugünkü tabirle hizmetçi diyelim. Köle de değil, hizmetçi diyelim.
Birisi bir zavallı bir fakirin yanında çalışıyor diyeceğim ama fakirin yanında ne hizmetçinin ne işi var? Birisi sıradan bir insanın yanında hizmetçilik yapıyor. Birisi de çok büyük bir insanın yanında, çok zengin birisinin yanında hizmetçilik yapıyor. Şimdi onun evinde kalıyor. Doğru mu? Hizmetçilik yapıyor. Onun evinde kalıyor. Onun yediklerinden yiyor mu? Yiyor. Onun evindeki bütün nimetlerden o da onunla beraber istifade ediyor mu? Hizmetçi ediyor. Halbuki bu bakıyorsun hizmetçi, ona bakıyorsun o koskocaman zengin bir adam. O zengin, bu hizmetçi. Ama öyle bir makamda bulunuyor ki bak zengin neden istifade ediyorsa hizmetçi de aynısından istifade ediyor. Teşbihte hata olmaz, aynı böyle yani. Mevla Teala Hazretleri ne yapıyor? Dostlarına özel ikramlarda bulunuyor. Başkalarına vermedikleri şeyleri dostlarına veriyor. Niye? Çünkü Mevla'nın tabiri caizse mahremi olduklarından dolayıdır. Başkalarına, sana bana vermediği şeyi onlara ikram ediyor. Burada onun için fehüm ehlün nevali, onlar bahşiş ehlidir dedi. <clears throat> Kavluhu leha, leha kelimesi kevnün, leha kevnün var ya, ey yani ne demek? Tahakkukun ve sübutun. Velilerin kerametleri için meydana gelme ve sabit olma, gerçekleşme vardır. Ve kavluhu fehum, ey yani el evliya'u. Fehümdeki zamir kime gidiyor? Velilere, Allah dostlarına gidiyor. Niye? Liyennel murade bil veliyyi. Çünkü veli ile murat nedir? El cinsu. Veli ile murat arkadaşlar özel şahıs değil. Velilik cinsidir. Allah dostlarıdır genel manada. Ve kavluhu ehlün neval ibaresi ise ey ne demek? Ehlül atai, bahşiş ehlidir. Vel ifdali, ikram ehlidir. Ehlül atai vel ifdali, ata, bahşiş, ifda, ikram ehlidir. Velev gâle, şayet dese idi, ehlül visali dese idi, lekâne evla. Ehlül neval yerine ehlül visal deseydi, yani visal ne demek arkadaşlar? Ulaşma ehli, Allah'a ulaşmış insanlar demiş olacaktı. Lekâne evla, ibare daha hoş olurdu diyor. Beyt, şiir vezni daha güzel otururdu yerine dedi. Niçin peki böyle olurdu? لِأَلَّا يَقَعَ fil idai olacak orası. Fil idai ibarede yanlış var. İta. Ne demek ita arkadaşlar? Vermek manasında da buradaki ita şudur, şu manadadır. 7 beyit geçmeden evvel aynı kelimeyi şiirde tekrar etmeye ita deniyor. Ondan sakınmak için diyor, ne yapmış olurdu? Neval yerine visal dese daha hoş olurdu diyor. İta neymiş? Söyleyin, 7 beyit geçmeden evvel aynı kelimenin şiirde tekrar etmesine ida deniyor.
Orada lam var, fil idai şeklinde olacak. Fil idali değil. Binaen alen nevali ala nuskatin neval ibaresi. Orada da sıhhat kelimesi yanlış arkadaşlar. Orada da nuska olacak. Ala nuskatin nevali. Beytte geçen leha kevnun fehum ehlün nevali deki neval kelimesinin sahih olduğu nuskasına binaen böyle söylüyor ha. Binaen ala sıhhatin neval derken oradaki sıhhat kelimesini kaldırıyoruz. Ala nuskatin nevali demektir. Neval kelimesinin nuskada yani yazılışında doğruluk varsa diyor. Nerede? Fîmâ tekaddeme. Geride geçtiği yerde. Normalinde hani burada idaya düşer dedi de geriye doğru şöyle dönüp baktığımız zaman da aslında şey yok. İdaya düşmesini gerektirecek bir durum söz konusu değildir. Çünkü ehlün neval kelimesi 7 beyt içerisinde geçmiş değildir. Şöyle geriye doğru baktığı zaman da böyle bir şey yok. Var mı? Siz de bakın isterseniz. Böyle bir şey yoktur. Burada ida demesi sürçü kalem oldu, öyle diyelim. Tamam mı? Yok burada. Evet. Sümme el keramatu. Bundan sonra kerametler. Keramet kelimesi nedir? Cem'ul kerameti. Keramet kelimesinin cemisidir. Kerametün kerametani keramat diye cemi müennes olarak cemilenmiştir.
23. Beytte var hocam.
Biz kaçtayız şu anda? 30 küsürdeyiz. Dolayısıyla ita olmuyor zaten.
10 beyt geride gelmiş hocam.
Kaç beyt?
10 beyt.
10 beyt. İta zaten olmuyor. İta neydi? 7 beyt. O zaman demek ki bir tarif de şöyle yapıyorlar buna. 10 beyitte içerisine giriyor herhalde. Onun için böyle bir düzeltme yapabiliriz yani. Her ne kadar burada tarifte ita 7 beyt dese de bazıları demek ki 10 beyt geçmeden sonra önce tekrar aynı kelime bir daha tekrar ederse şiirde buna ita deniyor ve şairler nezdinde bu güzel görülmemiştir diyor. Keramet nedir arkadaşlar? Evvelsi gün yazdırmışım size de burada Arapçasını da görelim. Hiye bu emrun harikun lil adeti olacak orası arkadaşlar. Lam elif olacak orada. Lil adeti. Adeti yaran bir iştir. Emrun bir iştir. Harikun yarıcıdır. Neyi? Lil adeti. Adeti yarıcı bir iştir. Makrunun bitişiktir. Bil marifeti. Allah'ı bilmeye bitişiktir. Daha neye bitişiktir? Ve taati ve itaate de bitişiktir. Hem Allah'ı biliyor hem de ona itaat ediyor. Halin boştur bu veliler. Neden? Anda ve nübüvveti, peygamberlik davasından da boşturlar. Biz tarif ederken Türkçe'de ne yazdırmıştık size hatırlıyor musunuz? Şer'i şerifle tamamen amil olan bir zatın peygamberlik iddiasına mukarin olmadığı halde harikulade göstermiş olduğu işe ne diyorduk? Keramet diyorduk. Mucizenin peygamberin haricindekinde meydana gelmesi keramettir. Peygamberlik iddia ediyorsa mucize oluyor. Peygamberlik iddia etmiyorsa, salih amel sahibi ise o zaman ne oluyor? Keramet olmuş oluyor. Bir velinin gösterdiği keramet oluyor bu.
Halin anda ve nübüvveti, peygamberlik davasından boş olacak. Ve bihi, bunun ile de farakal mucizete, mucizeden ayrılmış oluyor. Çünkü mucizede peygamber diyor ki ben Allah'ın Resulüyüm. Etrafındakiler diyorlar ki ümmeti, senin peygamber olduğunu nereden bilelim? O da diyor ki ne istiyorsanız yaparım. Bir mucize istiyorlar. Davasına mutabık bir mucize meydana getiriyor ve böylece onun peygamber olduğu ispatlanmış oluyor. Ne gibi? İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Kureyş müşriklerinin ne istemesi? Şu işte ayı ikiye böl de biz de ne yapalım? Senin peygamber olduğuna inanalım dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tam ayın 14'ündeydi. Şöyle bir çizgi parmağıyla çekti. O çizgiyle beraber ay ikiye bölündü. Bir kısmı bir tarafta, diğer kısmı da başka bir tarafta görüldü. Bütün Mekke halkı gördü. Ya dediler bu bizim gözümüze sihir yaptı. Dışarıdan gelenlere soralım. Dışarıdan gelenler oldu. Onlara sordular. Onlar da aynı şeyi söyledi. Buna rağmen inkar ettiler. En sonunda bir gün Ebu Cehil aleyhillâne geldi. Dedi ki yapamayacağı bir şey istiyor güya aklı sıra. Ya Muhammed dedi. Eğer dedi Uhud dağını dedi, şu dağ var ya, şu dağı dedi altına çevirirsen sana iman edeceğim dedi. Ellerini kaldırdı, dua edecekti. Cebrail aleyhisselam yetişti hemen. Dedi ki dua etme. Dua edersen helak olacaklar. Çünkü kabul etmeyecek. Sen mucize gösterdin zaten. Peygamberliğin ayan beyan aşikar, her şey ortada. Buna rağmen hala gavurluğuna yapıyor da inanmıyor ya. Şimdi sen mucize gösterdiğin vakitte inanmayacak, bu sefer helak olacaklar. Dua etme dedi. Mevla uyardı. Ondan sonra dua etmedi. Değil bir tane, bin tane de mucize gösterse inanmayan kişi gene inanmıyor. Ne yaparsan yap yani. Çünkü kafasına koymuş. Bu küfrü inadi biliyorsunuz. İnatçılığından dolayı küfrediyor. Yani cehaletinden dolayı değil. Efendimizin hak olduğunu Ebu Cehil kendisinden daha iyi biliyordu. Kendi adının Ebu Cehil ya da işte Ebu'l Hikem. Eskiden öyleydi ya. Ebu'l Hikem. Şu isme bak. Hikmetin babası. İslam gelince ne oldu? Ebu Cehil, cehaletin babası oldu. Ebu Cehil aleyhillâne o kadar rezil bir duruma düştü ki ben sonunda geberdi gitti imansız olarak. Bildiği halde inanmadı. Buna ne deniyor? Küfrü inkari deniyor. Bile bile inkar ediyor. Gavurluğundan dolayı. Ya burada peygamber olacak olsaydı ben olurdum diyor ya. Buranın reisi benim. Benim kadar zengin, benim kadar kalabalık sülalesi olan bir kimse yok. Kala kala peygamberlik Abdülmuttalib'in niyetine mi kaldı diyor ha? Küçük görüyor. Kendisini bir şey zannediyor. Halbuki peygamberlik akrabalıkla alakası olan bir şey değil ki. Peygamber Allah'ın seçmesiyle oluyor. Yani eğer öyle bir şey olsaydı insanların istemesiyle ben de peygamber olmak isterdim.
Siz istemez miydiniz? Ha? Allah'a yakın olmayı, Allah ile konuşup görüşmeyi, melekleri görmeyi, onlarla konuşmayı istemez miydiniz? Peygamberlik insanın isteğiyle olacağı bir şey değil. Ama alim olmak istiyorsanız olabilirsiniz. Sizin elinizde. Peygamberlik elimizde değil, fakat ilim ehli olmak, alim olmak bizim elimizde. Çalışır, çabalar, gayret edersek hoca da olursun, alim de olursun, her şey olursun. İş bize kalmış yani. Onun için peygamber gibi hani o Allah seçiyor onları, bizi de seçmiyor. Yok, öyle bir şey yok. Adam gibi okursan, gayret edersen alim de olursun, müçtehit de olursun. Yeter ki sen ihlaslı bir şekilde ilim, amel, ihlasla beraber devam et. Oku, okuduğunda amel et, amelinde ihlasla yapmaya çalış ve sonuna kadar oku. Bayram Hocam rahmetli derdi ki bir insanı düşünün, 100 yıl ömür verseler, 100 yıl ömür verseler, bu adam her gün yüzlerce sayfa kitap okuyaraktan hiç boş durmasa, beyninin işte bilmem milyonda birini bile doldurmuyor. Milyonda birini bile doldurmuyor. O kadar öyle bir beyin var ki bizde, kapasite var ki terabaytlar, hard diskler, şunlar bunlar halt etmiş yani. 100 yıl boyunca devamlı kitap okusan diyor ve kapladığı yerde yok ha. Kapladığı yer yok. Bir terabaytlık bir hard disk alıyorsun, kocaman telefon kadar değil mi? Bir sürü yer kaplıyor. Biz doldurduğumuz şeyler kafamızda büyüse kafamız ne olacak? Biz taşıyamayacağız değil mi? Ama öyle acayip manevi bir şey ki ne kadar doldursan doldur hiçbir değişiklik yok. O kadar Allah imkan vermiş. Sana kabiliyet de vermiş. Alim olmanda, müçtehit olmanda hiçbir engel yok. Sadece nefsinden başka. Nefsini yenebilirsen hepsi olursun. Nefsini yenemezsen hiçbiri olamazsın. Allah dostları da zaten nefislerini yenen şahıslardır. Onlar için nefis diye bir şey söz konusu değildir. Nefsini yenemese Allah dostu olamaz zaten. Kimmiş Allah dostları? Kerameti tarif etmiştik değil mi? Keramet nedir? Harikulade bir iştir. Allah'ı bilmeye ve Allah'a itaat etmeye yakın bir iş olacak. Yani şer'i şerifle amel eden birisi olacak. Ve peygamberlik davasından boş olacak. Vel veliyyü, veli kimdir o zaman? Huve el arifu billahi, Allah'ı bilen kişidir. Hasbe ma yumkünü, bilmesi mümkün olduğu şekilde Mevla Teala Hazretlerini bilendir. Neden? Min marifeti zati ve sıfati. Zat ve sıfattan bilinmesi mümkün olan şeyleri Allah hakkında bilen kimseye ne deniyor? Veli deniyor. Niye zattan ve sıfattan bilinmesi mümkün olan dedi? Yani Allah-u Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de bize kendini nasıl tanıttıysa, sıfatlarını bize nasıl bildirdiyse o şekilde bilmek gerekiyor. Öyle inanmak gerekiyor. Onun haricinde burada Kur'an'a göre değil de kafana göre bir itikat olursa haşa o zaman ne olamazsın? Allah dostu olamazsın, belki kafir olursun. Allah'ı herhangi bir şekle şemale benzetirse, bir cisme, bir varlığa benzetirse ne olur? Kafir olur. Sıfatlarını bizim sıfatlarımıza veya başka bir şeyin sıfatlarına benzetirse ne olur? Ya ehli sünnetten çıkar ya da kafir olur.
Bize göre Mevla'nın Zat-ı Pak Sübhaniyesi kendi zatıyla kaimdir. Var olmakta hiçbir şeye muhtaç değildir. Sıfatları da gene hem zatı hem de sübuti sıfatları da Mevla'nın o sıfatlar Mevla'nın zatıyla kaimdir. Allah'ın ne aynısıdır ne de gayrısıdır bu sıfatlar. Buna sen şimdi inanırken bilmeden inanırsan ne olacak? Ayrılan bir şeydir diye inanırsan ehli sünnetten çıkarsın. Haşa Allah'la beraberdir dersen gene ehli sünnetten çıkarsın. Ehli sünnet itikadı, hani İmam-ı Rabbani Hazretleri hep mektubatlarında hep söyler ya, önce ne lazım? İtikat lazım. Neye göre? Ehli sünnet vel cemaat mezhebinin imamlarının çıkartmış olduğu kanunlara göre amel etmek gerekiyor. Ehli sünnetten sayılabilmek için önce o lazım. Ondan sonra ne gerekiyor? Fıkıh kitaplarında anlatıldığı şekilde amel etmek gerekiyor. Sonra da tasavvuftan ihlası öğrenip ihlaslı olarak amel etmek gerekiyor. Gene Mahmud Efendi Hazretleri buyuruyor ki Kuddise Sirruhu, İhlas, yani tasavvufla alakalı bir sürü kitaplar vardır değil mi? İhlas ile ilgili ne kıssalar dinlersen dinle, hangi kitaplar okursan oku, ihlası sana kazandıracak bir şey vardır. O da tasavvuftur. Tasavvuf olmadan ihlası kazanman mümkün değildir. Kitaplarda okumakla ihlas kazanılmaz. İhlasla ilgili 1000 tane kitap oku. Hiçbir şey ifade etmez. Uygulama olmadıktan sonra, tasavvufa girmedikten sonra ihlası kazanamazsın. Mümkün değil. Veli kimmiş? El-arifu billahi, Allah'ı bilen kimsedir. Hasbe ma yumkinu min marifeti zati ve sıfatı, zat ve sıfatlarından bilmesi mümkün olacak derecede Mevla'yı bilen kişiye veli deniyor. Daha kimdir veli? El muvazibu, devam eden kimsedir. Ale taati, itaatlar üzerine devam edendir. Bir kere itaat edip bırakmak yok. İtaatler üzerine devam ediyor. El müçtenibu, sakınandır. Anis seyyiati, günahlardan sakınan kimsedir. El mu'ridu, yüz çevirendir. Anil inhimaki, dalmaktan nereye? Fil lezzati, lezzetlere ve şehevati, şehevate ve lezzetlere dalmaktan yüz çeviren, kötülüklerden sakınan, itaat üzere devam eden kimseye ne deniyor? Veli deniyor. Bakalım bu tarife uyuyor muyuz? Bütün işlerimizde Allah'a itaat var. Tamam mı? Bütün işlerimizde Allah'a ne olacak? İtaat olacak. Zerreden küreye, en büyüğünden en küçüğüne varıncaya kadar bütün işlerimiz Allah'a itaat olacak. Asla hiçbir şekilde Allah'ın emrine muhalefet olmaması lazım. Bir, el müctenibu anis seyyiati, bütün kötülüklerden kişinin kendisini geri tutması lazım. Farz, bak şimdi haramlardan değil sadece, tahrimi mekruhlardan değil, mekruhlardan bile kendini koruyacaksın. Size anlatıyoruz zaman zaman, daha önce de anlattım. İmam-ı Azam Efendimiz rahmetullahi aleyh 7 yıl boyunca koyun eti yememiş.
7 yıl boyunca. Niye koyun eti yememiş? Kıssayı hatırlıyorsunuz değil mi? Onun bulunduğu zamanda bir koyun kaybolmuş, gasp edilmiş, çalınmış bir koyun ahırdan bir yerden de gidip de kasaptan satın aldığı halde eti, buna rağmen koyun eti yememiştir. Ola ki satılan kurban o et koyun eti belki de çalınmış olan koyunun etidir diye o kadar kendisini sakınmıştır. 7 yıl boyunca koyun eti yememiş. Niye 7 yıl özellikle? Çünkü koyunların ömrü genelde 7 yıl oluyormuş. Onun için en üstüne kadar ne yapmış? Devam etmiştir. 7 yıl boyunca o günden sonra 7 yıl boyunca hiç koyun eti yememiş. Hazreti Ebubekir Efendimiz kendi sözüdür. Bir tane şüpheli şeyden dolayı 40 tane helalı terk ettim diyor. Bir tane şüpheli ha. Haram bile değil, mekruh bile değil. Bir tane şüpheli şeyden dolayı 40 tane helalı terk ettim diyor. Bugün bizim Müslüman olarak yapmadığımız pislik yok. Yapmadığımız haram yok. Namaz kılıyor, camiden çıkıyor, koştur koştur faiz bankaya gidiyor, kredi alıyor. Namaz kılıyor ya, namaz kılıyor. Hacı hoca alnı secdeden kalkmıyor. 5 vakit birinci safta namaz kılıyor, koşuyor gidiyor faiz alıyor. Nasıl Müslüman? Hâdâ Müslüman. Bu için de Allah dostu olacak lan. Yani gavurdan bir farkı yok ki yaptığı işin. Adam namaz kılıyor ama gidiyor içki içiyor. Haftada bir, iki haftada bir veya 2-3 günde bir içiyor, zıkkımlanıyor. Eve sarhoş geliyor. Sorsam Müslüman. Abdesti namazı belki. Zina ediyor. Müslüman. Zina ediyor ya. Allah'ın öldürülmeyi hak eder dediği, recimle öldürülmesi gereken bir suçu gözünün içine baka baka yapıyor. Ve bununla gurur duyuyor. Ha. Bu da küfre sokar insanı. Yaptığı haramla gurur duyuyorsa insan ne olur? Kafir olur. Adam bunu yapıyor. Hiç ne Allah'tan korkuyor, ne kuldan utanıyor. Yapıyor yani. Ama namaz kılıyor sorsan. Arkadaşlar Türkiye'de bu kadar namaz kılan insan var. Ama her türlü pislik aleni olarak gidiyor. Gırla gidiyor. Eskisinden daha beter, iğrenç bir şekilde gidiyor. Nasıl oluyor? Lan bu nasıl bir namaz kılmaktır ki? Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de buyurmuyor mu? <clears throat> İnna salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak hakkıyla kılınan namaz insanı bütün kötülüklerden alıkoyar buyurmuyor mu? Bir adam namaz kıldığı halde bu pisliklere, bu haramlara devam ediyorsa kıldığı namazın ona hiçbir faydası yok demektir. Hakiki olarak gerçekten bir namaz kılmış olsaydı o namaz onu bütün kötülüklerden alıkoyacaktı. Adam ticaret yapıyor. Dolarda 10 sent oynuyor ha. Dolar işte 9,5 liraysa 9,60'a çıkıyor. Anında fiyatı 2 lira zamlandırıyor. 2 lira zamlandırıyor. Sorsam Müslüman. Tefecilik yapıyor. Göz göre göre hainlik yapıyor. Tefecilik yapıyor yani. Dolar düştüğü zaman indirmiyorlar. Ama dolar çıkınca bak sent oynuyor ha. 9,5 liradan 9,50'den 9,60'a çıkıyor. 2 lira 3 lira fiyat fark ettiriyorlar. Bu kadar mı zalim olur bir insan ya? Nerede yaşıyorsun? Senden alışveriş yapanlar kim? Müslüman. Sen nesin? Müslümansın. Hadi lan oradan. Senin gibi Müslüman olmaz olsun. Aç gözlü, menfaatine tapan bir insansın. Ne Allah ne peygamber, hiçbir şey bildiğin yok senin. Sadece menfaatini biliyorsun. Başka bir şey düşünmüyorsun. Böyle mi Allah dostu olacaksın? Böyle Müslüman olacaksın? Bunlar bizden çok uzak arkadaşlar. Şu toplumumuzdan bunlar çok uzak maalesef.
Hı? Evet, geçiyorum. Şehvettan, lezzetli şeylerden dalmaktan yüz çeviriyor. El müdebbiru, sırtını dönendir. Anit dünya, dünyaya sırtını dönendir. Oo, biz tam tersi. Dünya için ölüyoruz ya. Dünyaya sırtını dönendir. Bak Allah dostu ne güzel anlatıyor değil mi? Bu kadar pisliklerden herkes Allah dostu olmaya çalışsa, şu pisliklerden herkes uzaklaşmaya çalışsa ne olacak? Türkiye bir anda süt liman olur ya. Dünyaya hükmedersin ya, dünyaya hükmedersin, dünyaya. Sen dünyayı arkana attın mı? Dünya peşinden koşuyor zaten. Yanlış anlaşılma olmasın. Şey gibi oluyor, genelde kadın gibi oluyor. Sen şimdi bir kadın sana kendisini gösterir. Kadın sana kendisini gösterir. Beğendirir kendisini. Ondan sonra geri çekilir. Sen arkandan peşinden koşman ister. Koştukça o gider. Koştukça gider. Sen ondan yüz çevirirsen bu sefer o senin peşinden koşar. Dünya böyledir. Aynı kadın gibidir yani. <clears throat> Sen dünyaya meylettikçe dünya ileriye gidersen onun peşinden koşarsın ve ömrün sonuna kadar onu yakalayamazsın. Ama dünyadan yüz çevirirsen bu sefer dünya senin peşinden koşar. Hadis-i şerif olması lazım. Uhdumi ya dünya, uhdumi men hademeni. Bana hizmet edene sen hizmet et diyor Allah. Bana hizmet edene sen hizmet et. Allah dostlarına nasıl oluyor bu ikram? Öyle oluyor işte. O dünyaya sırtını dönünce dünya bütün her şeyle beraber geliyor. Ama buna rağmen hiç itibar etmiyor. İtibar etse zaten o makamda olamaz değil mi? İtibar etmiyor. El müdebbiru sırtını dönen anit dünya, dünyadan sırtını dönendir. El mukbilu yönelen lil el ukba olacak orası arkadaşlar. Alel kalbi değil. El mukbilu el mukbilu yönelen el ukba ahirete
Alel ukba'dır.
alel kalbi yazmış da kalp yanlış. Alel ukba mı? O zaman olur. El mukbilu alel ukba olacak arkadaşlar orası. Bende kalp yazıyor. Alel ukba ahirete yönelendir. El müdimu devam edendir. Ala zikril mevla Allah'ın zikri üzerine devam eden kimsedir. Allah dostunu tarif ederken böyle tarif etti. Bu şekilde bir Allah dostunu bulunca yapışacaksın, asla onu bırakmayacaksın. Ve fil meseleti, bu meselede vardır. Hilaful mu'tezileti, Mu'tezile mezhebinin muhalefeti vardır. Her şeyde olduğu gibi burada da bu sapıklar ne yapıyorlar? Bize muhalefet ediyorlar ehli sünnete. Hangi hususta? Fi men'ihim, men etmeleri hususunda neyi? Cevazeha, kerametin caiz olduğunu men etmeleri hususunda Mu'tezile mezhebinin neyi vardır? Bize ihtilafı vardır. Mutlaka, mutlak olarak hiçbir şekilde hiçbir kerameti kabul etmiyorlar. Ne oldukları halde mualliline, illetlendirici oldukları halde bi enne fi cevaziha, şöyle ki bunlara göre kerametin caiz olmasında vardır. Vuku'al iştibahi, karışmanın meydana gelmesi vardır. Beynel mucizeti ve gayriha. Mucize ile diğerinin arası, yani kerametle mucizenin arası karışır diye kerameti kabul etmiyorlar. Halbuki ayrılacak en önemli unsur nedir? Peygamberler de nübüvvet davası vardır. Peygamberim diye iddia eder. Allah dostları peygamberim demez. Hatta ben Allah dostuyum da demez. Ama kerametini gösterir. Hiçbir Allah dostunun ben Allah dostuyum dediğini duydunuz mu? Var mı öyle bir şey? Yok. Ama olmayanlar diyor. Sorsam şimdi siz nesiniz? Ben Allah dostuyum diyor. Değil mi İbrahim?
Birbirlerine bile Allah dostu yanmıyor. Allah.
Ondan sonra yanlış bir şey yapıyorlar. Allah dostu böyle yaparım. Senin biçim Allah dostun değildi ki zaten var ya.
Fatih bilmem ne vardı ya hoca, Tayyip'e verildi diyor bu işler diyor.
Ya sapık sapık konuşuyorlar.
Onun yanında verildi sanki. Biz de onlardanız demek istiyor yani. Allah demiyor ama ima ediyor yani.
Cehalet, cehalet ala vezni rezalet. Başka bir şey değil yani.
Onu övme yok ki hocam, esasında kendini ön plana çıkartmak.
Kendini ortaya çıkartıyor.
Tamam işte.
Onu istiyor. Biz de oradaydık yani.
Kendini ön plana çıkartıyor da
Gelirken biz de oradaydık. Boş değiliz yani.
herkes bir şey itibar kazanmak istiyorsa kimisi siyasetçileri kullanıyor, kimisi Mahmud Efendi Hazretlerimizi kullanıyor. Ön plana çıkmak için, meşhur olmak için, kendini göstermek, ispatlamak için. Yani ya zengin birini, ya siyasetçi birini ya da bir Allah dostunu kullanaraktan şan şöhret yapmaya, nam yapmaya çalışıyor.
Ya da benim ismim.
Olabilir. Geçiyorum burayı. Bi enne fî cevaziha, bunlara göre kerametin caiz olmasında vardır. Vuku el iştibahi, karışıklığın meydana gelmesi vardır. Beynel mucizeti ve gayriha, mucize ile kerametin arası karışır diyorlar. Ve hilaful, ve daha ne vardır burada? Hilaful Mu'tezile demiş diyor ya, ve hilaful Üstaz Ebi İshak el-İsfiraini'nin de ihtilafı vardır. Fi ba'diha, bir kısmında, hepsinde değil de. Haysu gâle, şöyle demiş orada. Küllü ma caze takdiruhu mucizeten. Küllü ma, şol her şey ki caze caizdir, takdiruhu onu takdir etmek, mucizeten. Mucize olarak takdir etmek mümkün olan her şey kim için? Linebiyyin, bir peygamber için mucize olarak takdir edilmesi caiz olan, mümkün olan bir şey. La yecuzu zuhuru mislihi, onun mislinin açığa çıkması caiz değildir. Kerameten liveliyyin, bir velinin keramet olarak açığa çıkması caiz değildir demiştir. Bu görüş kabul edilmiyor ehl-i sünnet tarafından ve ücibe, ona cevap verilmiştir Ebu İshak el-İsfirayini'ye. Deniliyor ki bi ennel mucizete, mucize şartuha, mucizenin şartı nedir? Davan nübüvveti, peygamberlik davasında bulunmasıdır. Bi hilafil kerameti, keramet bunun hilafınadır. Kendisinde peygamberlik davasının bulunması şarttır. Keramette böyle bir şey yok. Ha şöyle ki yukirru, atlamadım değil mi? Yukirru ne yapıyor?
İtiraf ediyor. Sahibuha, kerametin sahibi itiraf ediyor. Neyi? Bil mütabaati, peygambere tabi olduğunu ittiba ediyor. İtiraf ediyor. Diyor ki ben Muhammed Mustafa'nın ümmetiyim. Ben ona tabiyim diyor. Peygambere ittibayı ne yapıyor? İtiraf ediyor. Niye? Fe innel veliyye, çünkü veli olan bir zat yahrucu çıkar bida'ven nübüvveti, peygamberlik davasında bulunmakla beraber çıkar. Anil İslami, İslam'dan çıkar ve kafir olur. Neuzubillah. Bir insan veli de olsa ben peygamberim dediği an ne olur? Kafir olur. Velilik kalmaz. Direkt ne olur? Ebu Cehil gibi bir gavur olur. Fazlan şöyle dursun anil velayeti, veli olmak şöyle dursun, Allah dostu olmaktan, yani Müslüman olmaktan bile kalmıyor, çıkıyor, kafir oluyor. Ve bihâzâ, bunun ile de tebeyyene açığa çıkmış oluyor. Enne külle kerametin, her keramet li veliyyin, bir Allah dostunun gösterdiği keramet tekûnü olur mucizeten, mucize limetbu'ihi, tabi olduğu peygamber için min nebiyyin, peygamberlerden kime tabi oluyor ise o peygamberin açısından mucize sayılıyor. Bir Allah dostu keramet gösteriyor. Herhangi birisini, mesela diyelim ki Abdülkadir Geylani Hazretleri ya da Şah Nakşibendi Hazretleri, Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri gibi ve Hallacı Mansur gibi bir Allah dostu bir keramet gösterdi. Allah dostu açısından bu keramet olmuş olsa da peygamberine tabi olduğu için o peygamberinin de mucizesi sayılıyor. Anlaşıldı mı? Burada kalmış olalım inşallah. Murat şuraya bakın, soru var mı? Var mı?
Hocam siz keramet göstermiyorsunuz ama birçok kişinin ilim almasına vesile oluyorsunuz. Sizin gibi hocalarınızın durumu ne oluyor?
<laughs> Biz hayra vesile oluyoruz. İnsanların İslam'ı öğrenmesine, şeriatı öğrenmelerine vesile oluyoruz. Bizim yaptığımıza muallimlik deniyor. İnsanlara İslam'ı öğretiyoruz. Daha ötesi yok yani. Keramet göstermiyoruz. Öyle bir davamız da yok. Göstermek isterdim diyeceğim ama olmaz.
En büyük keramet istikametli olmak.
Evet, elhamdülillah.
Bu keramet değil hocam, her gün bir şey ders veriyor. Akşam
Tamam. Aleykümselam.